Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bildiğiniz gibi yılbaşı. Ama siz bu videoyu izlerken belki yılbaşı olmayabilir, yani belki bir gün sonra, belki iki gün sonra izleyebilirsiniz. Ee, çünkü ben bu videoyu biraz geç çekiyorum. Saat şu anda on bir civarı. Bu bilgiyi neden verdim şu an onu da bilmiyorum ama size çok güzel bir pasta çekeceğim bugün. Pasta tarifi vereceğim. Zaten oturtamazsam büyük ihtimalle paylaşmayacağım. Bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimalle olmuş demektir. Bakalım nasıl olacak. Ee, ben size önce pandispanyasından bahsedeyim. Ee, onun için dört tane yumurta kullanacağım. Ee, bir buçuk su bardağı, hatta ikiye yakın e, un kullanacağım. Ee, bir su bardağı aynı şekilde şeker, e, yarım çay bardağı sıcak su kullanacağım. E, aynı şekilde kabartma tozu, vanilya ve çok azıcık da tuz kullanacağım çırparken. O zaman yapılışına geçelim kısadan. Yavaştan. Şimdi yumurtanın beyazıyla sarısını ayıracağım. Ayrı ayrı çırpmam gerekiyor. Sonra birleştirmem gerekiyor. Tamam, bunu ayırdım. İnsanlar yeni yıla e, eğlenerek girer ama ben pasta yaparak gireceğim maalesef. Ya maalesef değil aslında. Ben çok seviyorum ama yani yeni yıla girerken de pasta yapmazsın be. <laughs> Şimdi bunu ayrı çırpacağız, bunu ayrı çırpacağız. Buna çok az, yarım çay kaşığı kadar tuz döktüm. Bunu köpürteceğim şimdi. Arkadaşlar ben bunu e, şu şekilde köpük kıvamına getirdim. Yani çevirdiğimizde de düşmüyor. Öyle söyleyebilirim. Bu kıvamda olması gerekiyor bunun. Ve, e, hiç ben şey değiştirmeden buna geçeceğim. Bunu buraya alacağım. Şimdi bunun içerisine bir su bardağı şeker dökeceğim. Bunu da köpük köpük olasıya kadar karıştıracağım. Bunun da işlemi bitti. Şimdi yarım çay bardağı kadar sıcak suyumuz vardı. Sıcak su dökeceğim. Şimdi bunun içerisine iki su bardağına yakın un dökeceğim. Kabartma tozunu ekliyorum. Bundan sonraki işlemleri spatula ile devam etseniz daha iyi olur. Bir de vanilya ekleyeceğim. Çok fazla yumurta kokmamasını istiyoruz.
Ben bu keki gıda boyalı yapacağım. Gıda boyası kullanacağım renklendirmek için ve çilekli yapacağım. Şimdi içerisine ben yaklaşık bir e, çay kaşığı kadar gıda boyası dökeceğim. Şimdi rengini göreceğiz. Şimdi başka bir kaşıkla yumurta akını söndürmeden yavaş yavaş ilave edeceğim. Bunu spatula ile yapsanız daha iyi olur. Ama şu an benim elimde yok maalesef. Yavaş yavaş karıştıracağım. Evet, bu videomda sanırım ilk defa kabartma tozu ve vanilyayı eklediğimi size gösterebildim. Rengi nasıl görünüyor oradan bilmiyorum ama şu şekilde kırmızımsı bir renk. Pembe de değil artık, kırmızı. Şimdi bunu benim önceden hazırladığım kek kalıbıma dökeceğim. Ben şu an kelepçeli kek kalıbı kullanıyorum. Ve önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında kırk dakika pişireceğim. Siz yine de kontrollü pişirin. Ben şimdi bunu fırına veriyorum. O fırında pişerken ben altına su koyacağım. Ee, kekimizin çatlamasını istemiyorum. Bir de bunun buharıyla daha güzel pişecek. O yüzden su koyacağım altına. Şimdi ben buna e, yaklaşık üç su bardağı süt dökeceğim. Şu an. <laughs>
İnşallah. Bir de
Şimdi ben e, çok az daha e, buna gıda boyası ekleyeceğim. Bunun da renginin hafif pembemsi, kırmızımsı olmasını istiyorum. Zaten pembe ama kırmızı olmasını istiyorum. Şimdi evet, rengi tam istediğim gibi oldu.
Evet arkadaşlar, ben pudingimi de pişirdim. Evet, pudingimiz kaynadı. Evet, tamamdır. Bunu alıyorum. Bunu biraz soğutacağım. O arada kekim pişiyor zaten. Kek pişince görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba. Ben keki fırından aldım. Biraz dinlendirdim. Ters çevirdim. Bu şekilde beklettim. Çökmemesini istiyorum çünkü. Şimdi bunu üç parçaya kesmeye çalışacağım. iki de olabilir, üç de olabilir. Ben biraz fazla kabardığı için üç parçaya kesmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, ben şimdi kestim keki. Bunu ıslatacağım. Nasıl görünüyor bilmiyorum. Bunu sütle biraz ıslatmam gerekiyor. Tamamdır. Şimdi biraz e, pudingden dökeceğim. Bu kekin her tarafı pembe olacak. Tamamdır. Şimdi e, ikinci katı kapatacağım üzerine. Şimdi bunu da bitirdim. Yine aynı şekilde bolca pudingden dökeceğim. Şuraya dökelim. Tamamdır. Şimdi en üst katı kapatacağım. Bunu artık şu şekilde örteceğiz. Bu katı da ıslatacağız. Tamamdır. Süslemesi için krem şanti yapacağım. Arkadaşlar şimdi ben önceden e, krem şantimi yapmıştım. Çilekli krem şanti kullanıyorum. Dediğim gibi e, bu pastanın tamamı pembe olacak. E, krem şantiyi sadece yanlardan geçireceğim. Sonra bunu e, yayacağım. Ve kekin içerisinden e, bıraktığım, ayırdığım parçaları kenarlarıyla kapatacağım. Tamamdır. Bunun işini bitirdik. Dediğim gibi ben önceden kekin içinden ayırıp ufalamıştım. Şu şekilde. Kekimiz nasıl görünüyor bilmiyorum. Aslında kekimiz kırmızı. Şu şekilde kamerada görünüyor mu? Bilmiyorum yine. Şimdi bunu kenarlarını kapatacağım bununla.
Şu an keşke arka tarafı görebilseniz. Arka tarafta herkes <laughs> altı yaşından yirmi iki yaşına kadar herkes bu kekin bitmesini bekliyor. Bu arada yeni yıla çoktan girdik. Hepinizin yeni yılı kutlu olsun. Birlikte inşallah nice e, sağlıklı yıllar geçirelim. Bu arada biz bunu, e, bu keki e, benim küçük kuzenim Amine ile keşfettik. Tamamıyla onun gıda boyası almasıyla başladı aslında bu serüven. Ve çok seviyoruz yani. O yüzden bunu çekmek istedik. Ama dediğim gibi artık yeni yılı da geçtik. Bu şakayı hiç yapmak istemiyorum ama bir senede bir keki bitiremedik. <laughs> Tamam, buraya geçebilirsiniz. Gülmeyenler lütfen. Gülenler de yoruma emoji bıraksın. Buraya kadar izleyenler. Lütfen kendinizi belli edin. Kendi kendime konuşuyor gibi olmayayım. Çünkü bu beni üzebilir. Tamamdır. Şimdi üst süslemesi için yine pudingden dökeceğim. Arkadaşlar şimdi videonun artık sonuna gelmek üzereyiz. Bunu ortaya yerleştireceğim. Kenarlarından çileklerle geçeceğim. Bunu biraz yakın çekim yapmak istedim. Arkadaşlar tamamdır. Şimdi artık pastayı komple tamamladım. Nasıl gözüküyor hiç bilmiyorum şu anda. Ama aslında çok efsane görünüyor. Ee, şöyle size yakın çekim olarak artık kamerayı hareket ettireceğim biraz. Bu şekilde göründüğünü göstermek istiyorum. Her tarafı kırmızı. Hatta şöyle yapalım. Şuradaki ışıkta biraz göstermeye çalışayım size. Nasıl olduğunu bir de böyle bakın. Pastamız bitmiştir. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Ben hep böyle şeyleri söylemeyi unutuyorum bu arada. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni yılda inşallah hepimiz sağlıklı, mutlu, huzurlu geçiririz. Ee, bu şekilde girdik, bu şekilde geçirmeye devam ederiz inşallah. Ee, hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, görüşmek üzere.